Sizlerle birlikte YouTubers Life oynayacağız. Geçen bölümü sevdiniz. O yüzden bu bölümü çekmek zorunda kaldım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Geçen bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Mesaj geldi. Açılsın. Bu bölümde başka bir eve taşındım. Artı evlendim arkadaşlar. 35K'ya ulaştım arkadaşlar şeyde. 35K aboneye ulaştım. Etkinliğe gidiyoruz. Ne etkinliği onu da bilmiyorum artık. Yeşil renkli giyinmemiz lazım. Artı bir de sportif. Ver bana. Yeşil renkli. Bu yeşil renkli değil mi ya? Yeşil mi? Ne oğlum, yeşil yok mu ya? Ha, bu sportif. Bakın. Bunu var yeşil giyelim. Ha, bunu giyelim, bu güzel. Aslında da güzel bir şey giyelim. Etkinliğe gidebiliriz. Bunu giyelim. Tamam. Birazcık cool olduk. Haydi gidelim etkinliğe. Ha, sonuçları görelim. Aslanım, seni görmek istiyorum. Güzel. Bak, bu da bizim eşimiz arkadaşlar. Sadece 88 var mı? Oo. Ha. O kadar şey gelmez yani. Video çektiğim için oyun birazcık kasıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Benim elimden olan bir şey değil. Videoyu açtığımda oyun kasıyor. Yoksa normalde çok normal oynuyorum. Bu ne istiyor? Benimle konuşmak istiyor. Bu da benimle konuşmak istiyor. Yükleyebilir misin? Tamam, niye yüklemiyorum? Onu öyle.
Tutkuyla öpelim bir sevgili karımızı. Oha oha, yok artık. Kalpler filan çıkıyor. O zaman eve dönelim. Yeter bu kadar. Bence de gidelim. Karımızı da öptükten sonra tamamdır. Sıkıntı yok artık. Bu bölümde fazla bir şey yapmamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümü, yani bu bölümü severseniz bir sonraki bölümde 100.000 aboneye kadar gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ah, seviye atladık. 11. seviye olduk lan. Disco. Vazife tamamlandı. Güzel. Abi dur. Ha, senin şeye mi ihtiyacın vardı? Tam bilgisayar parçaları almıştım en son. Onlara bir bakayım. Üst kattaki bilgisayarın için birkaç şey almıştım. Bilgisayar parçası almıştım. Yeni bilgisayarlar almıştım. İlk bilgisayarlarımdan almıştım onu. Üst kattaki şey için. Ha, açıl. Üst katta biz video çekeceğiz. Alt katta bizim yardımcı video çekecek. Alt kat daha iyi. Alt katı ben mi alsaydım lan? Tamam, bitti mi? O zaman video çekiyorum. Bana verilen oynanış videosunu çekiyorum ben. Tamam. Yeni oyun videosu çekelim. Bitti mi lan? Çabuk bitirsin lan kutusunu. Hangisi? Hangi? Oo. Bunlar yüzlük. Ben bunları oynarım abi. Aa. Neden? Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim şey yapmam lazım. Dur, seviye atlamıştım. Yeni yetenek puanları falan, yeni videolar açmam lazım onun için. Tam kursunu göreyim bunu. Oo, güzel, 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 güzel. Video kalitesi falan iyi. Yetenek puanı gelmiş bunun, bir de bakalım. Oyun çözümü, işbirliği mi? Oyun çözümü açalım bunu. Yeni oyun videosu. Bunu mu istiyorsun? Tamam, bunu oynatırız sana. Otomatik kaydedelim. Gidiyor musun? Gitme, gitme, dur gitme.
Videoyu atayım sonra etkinliğe gidelim. Sıkıntı yok onda. La kalksana. Kalk. Lan kalk. Kalksana. Kedi gidecek ya. Ha şükür. Videoyu bitir, videoyu bitir, videoyu bitir hadi. Hadi videoyu bitirsene. Allah belanı ha. Bir sonucunu göster. Tam videoyu atalım şey olana kadar. Biz gidip gelene kadar o video gider. Tamam güzel. Tabi de açız aç aç aç. Siktir. Tamam etkinliğe gidebiliriz böyle. Böyle cool'uz. Yanıyor. Ne istiyor bu? Bu ne istiyor? Tamam niye yükleyemiyor? Ne diyorsunuz lan? Ha ha tövbe estağfurullah. Bu kim? Arkadaşımız mı? Ha, bizim şey YouTuber yardımcı. Tamam eve dönüyorum o zaman. Gelmek isteyen var mı? Ben gidiyorum. Hem takip etmek isterseniz arkadaşlar aşağıdan linklerini vermeye çalışacağım. Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Konuş ne istiyorsun karıcığım? Yo maalesef gelemem. Nasıl satmak istemiyorum, yemek ye yemek. Mala bağladım oyun. Niye mala bağlıyor? Yeni oyun videosu çekelim. Bizi gelin oyun oyununu çekelim. Ya bunu mu istiyorsun arkadaş? Bari oyun çözümü istiyor bu. Bunları oynasın. Gürültü azaltma. Oo güzel güzel güzel. Epey fazla şey verdi bize. Yo bunda kayda biz başlayalım. En iyisi. Hangisi? Bu daha iyi. Şu anda.
Burada duygusal. Duygusal konuşma her zaman daha iyidir. Bu aralar ben de duygusal konuşma yapmam lazım o yüzden. Son dakika oyunun geri dön. Hangisi? Kartal bakış yapalım. Burada bunu yapalım. Lan arkamdan geçme. Çekil oradan. Çekil çekil. Çeksene. Lan çekil oradan. Üf, Allah belanı vermiyor. Çekil. Burada oğlum rık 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 kafamı ağrıttım ben. Rık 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 rık. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi. El sallayarak bu sefer bitirelim. Karartma değil. Yani 3 boyutlu şey değil. Oo yorgun. Bizim mal yorgun. Tamam bu güzel. Buna bu gelir. Buna da bu gelir. Buna da bu gelir. Gel buraya. Tamam güzel. Lan gelsene. Lan hepsi gitti. Hangisinden ben ne yapmıştım az önce? Allah'ım. Lan kalk buraya gelsene. Allah'ın belası. Ne aldım ben gene? Sen buraya gel. Ha buraya gel. Tamam güzel. Gel buraya. Ve böyle gel. Lan. Delirtecek bu beni. Bu oyun beni delirtecek. En yapmak istemediğim şey bu. Lan! Gelsene sen buraya. Ha. Gel sen buraya. Lan. Gelsene abi. Gel. Lan Allah'ın belası. Allah'ım yarabbim. Valla ben böyle koyuyorum abi. Ne olursa olsun bana ne. Yo iptal. Tamam güzel.
Sokarım ya. Allah Allah, kafamı yedi. Bir saattir. Tamam, bir de yatsı var. Ya bu ne yapıyor burada gerizekalı? Video yapsın bu da. Evet, video yap. Ne yapıyorsun sen orada? Mal gibi dans ediyor bana. Bize dans gerekmiyor ciğerim. Bize bu lazım. Hadi yanıt versene sen de, Allah Allah. Türlü yanıt veremedin. Hah. Neredesin sen? Gelsene buraya. Yine oyun videosu. Gel. Lan. Allah'ın cezası. Bir yerinde dur. Video yap. Şükür ya. Bunu yap. Onun çözümü. Güzel. Bak git. Hadi. Evet, burada yap. Güzel. Biz de bunda yorumları yönetelim. Bir öne çıkartalım. Tamam, reklamımızı koyduksa önüne gelmek maalesef gelemem sevildim. Bu ne istiyor? Video mu yapmamı istiyorsun? Tamam, yüklerini sıkıntı yok. Atlatayım ben buna. Maalesef yapamıyormuşuz. Şimdilik işi var. Bizim bu gerizekalının şimdi işi var. Lan nereye gittin? Videoyu bitirseydin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadarlık. Yani şey yapmamı isterseniz, bu türden videoların YouTubers Life'ın gelmesini istiyorsanız 20 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağ altta kanala abone olabilirsiniz. Yanında çıkan videoları, daha iyi videolara gidebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.